İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar üç tane halka arzımız devam ediyor. Patek, Bor Şeker ve Lo, Limak Doğu Anadolu Çimento. Biliyorsunuz ki Bor Şeker arkadaşlar iyice e, terazinin dengesini şaşırttı. Aşağı yukarı doğru giderken aşağı doğru inmeye başladı. Bugün eksi sekizle kapatmış gözüküyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar halka arzlarda son durum nedir? Patek'te arkadaşlar baktığımız zaman tavanda beklenen lot hala çok yüksek, gayet de güzel gidiyor. Onu söyleyeyim, beklenen lot sayısı. Ya şu aşamada tahminim arkadaşlar yarına büyük ihtimal tavan olacaktır. Ama tabii bir sonraki gün herhangi bir şey söylemek şu aşamada doğru değil ama çarşamba günü, yarın çarşamba büyük ihtimal tavan. Perşembe günü de tavan olma ihtimali var ama tabii endeksle beraber bakmak lazım. Ama şu aşama sadece yarın büyük olasılıkla tavan olma olasılığı çok fazla diye belirtelim. Bakın yüzde yüz değil arkadaşlar yarın olmasın ama sadece daha iyi gözüküyor. Neden? Bakın arkadaşlar işlem hacminde ciddi bir azalma olmuş. Yani baktığımız zaman dokuz yüz elli yedi bin lotlardan son üç gündür ciddi bir atış. Bakın dokuz yüz elli yedi bin lot. dokuzuncu gün bir milyon lota çıkmış. onuncu gün dört yüz iki bin lot el değiştirmiş ve bugün üç yüz otuz dört bin düşük, yani bayağı bir düşük. Onun için gayet de güzel gidiyor ama tabi bunu unutmamayalım. Toplam satılan arkadaşlar lot sayısı yüzde on üzerine geçti. Burada yüzde elli riskimiz hala devam ediyor ama bana göre hala on ikinci gün tavan gibi olma ihtimali fazla. Bor şekerle ilgili arkadaşlar baktığımız zaman bor şekerde de sekizinci günden itibaren bir azalma olmaya başlamış dokuzuncu gün itibariyle. Yani artık millet satacak mal bulamadı, alacak almak isteyen de yok gibi gözüküyor. Onun için arkadaşlar şöyle diyelim, yani buradan kimse alamadığı için biraz hız almak istemediği için biraz düşmeye başladı. Burada zaten sekizinci gün malı çakmışlar belli zaten. Ciddi anlamda arkadaşlar yüksek bir rakam oluşmuş yedinci ve sekizinci günde, artık dokuzuncu günde de artık kimse almak istemiyor. Bu rakam azalmaya başladığı zaman tekrar yukarı bir tepki hareketi gelme olasılığı var, onu söyleyelim. Şimdi e, Limak Doğu Anadolu Çimento'ya baktığımız zaman arkadaşlar gayet güzel gidiyor. Dördüncü günde arkadaşlar hemen hemen e, iyi bir rakam. Hatta şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi aynı dönemde dördüncü güne kadar Patek ne durumdaymış onu bakalım. Patek bakın yüzde bir nokta otuz Limak Doğu Anadolu Çimento. Patek'e baktığımız zaman Patek sıfır nokta doksan iki, yani Patek'ten biraz kötü durumda ama şu anda sıkıntı yok, onu söyleyeyim. yüzde bir nokta otuz arkadaşlar şu aşamada el değişimin oldukça düşük ama dediğimiz gibi Patek kadar hızlı gider mi? Yaklaşık on altı gün gider mi gitmez mi önümüzdeki günlerde göreceğiz ama arkadaşlar böyle bir sıkıntı var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Şimdi ilk başta bir defa yarın tavan olma olasılığı hala var gözüküyor. Hisse için ciddi bir sıkıntı değil, onu belirtelim. Öbürsü gün için arkadaşlar net bir şey söyleyemeyiz çünkü hani hem tavanda beklenen lot sayısı gayet güzel hem de toplam satılan lot miktarı da oldukça düşük. Yalnız işte borsamızın şu anda çalkantılı olması biraz en de hisselerde yarar mı yaramaz mı hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz halka arz hisselerini. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.